Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir başlangıç yapmak istemezdim. Yani çünkü bu oyunumuzun adını bilmiyorum. Big Brain Simulator. Şimdi bu oyunda iki kitap okuyup kafamızı büyüteceğiz. Mesela bu abilerin kafası gerçek hayattaki ben kadarım. Hatta benden daha büyük. Şimdi bu kitap bizim kafamızdan büyük. Böyle bir şekilde videoya başlamak istemezdim. Hop basıyoruz. 2-2 veriyor elimizdeki kitap. Ha biraz ha ben böyle gezeceğim vallahi. Kafamız normal boyutuna geldi. Abi senin kafan ne öyle, bukta mı kaldı, bok mu? Ben biraz geliştim sadece bir kitap şöyle. <coughs> Ben de biraz hastayım. Şuradan. Tamamdır. Paramız 50 oldu. Şimdi 25'e bu varmış. Yok, ben yüzlük alacağım. Büyük kafamızı. Dur, ben de abi taktiğini yapacağım. Herhalde bununla da orospu taktiği. Bu ne, kafamız büyüyüp küçülüyor. Tamamdır. Yanlışlıkla aldım. Neyse 5-5. İyi. Gel. Yüzlüğü aldım. Tamam, burada kasılacağım. Şuradan şöyle şöyle. O süper kahraman oyununda da size bir book göstermek için bayağı bir kasıldım. Onun da videosu gelecek, merak etmeyin. Yani bir süper kahraman oyunu buldum. Tamam artık ben açamam bunu. Şimdi gidip çantamızı şuradan güçlendirelim. Bir tane güçlendirebildik. Bu ne ya? Oh, kafam büyüyor. Abilerin kafası benim ilk 5 katım. Bunlar bana bir kafa vursa ben zaten meftayım.
Neyse. Ha, yeni kitap. Alamadım. Arkadaşlar videonun kapak resmi şu olsun mu? Yani komik biraz. Oh. Tek attı lan çantaya bu. Pardon iki. İki de çanta da oluyor artık. Hadi ben çanta almaya gidiyorum. Tamam, dur. Biraz kafamız büyüdükçe böyle daha çok yükseğe zıplıyoruz. Mesela ilk bulutun üstüne çıktım be. İlk bulutun üstündeyim bulut. Ve ikinci bulutun üstüne çıktım mı çıktım. Üçüncü. Üçüncü. Üçüncünü de çıktım. Dördüncü. Dördüncü çıkamadım. Şu neyse bu oyun biraz gıcık bir oyun. Ben buna bayağı bir Robux harcarım. Kasılmak için herhalde Robux gerekir bu oyuna. Lan. Bundan sonraki video Murder Mystery 2 bu arada. Tamam. Gel yükseltebil. Bir tane yükselttim. Neyse. Hadi şunu bir 400 yapalım, ondan sonra adalara çıkmaya başlayalım. Sanki bana hala aynı gibi geldi. İki sefer zıplama olması çok güzel değil. Var mı lan? İyi, ben buraya nasıl zıplayacağım? Galiba biraz zorlanacağım. Neyse. Oku oku, kafamı büyütmem lazım. Büyütmem lazım kafamı. Hadi kafamı dünya kadar yapacağım. Kafamı büyüteceğim. Bu abi gibi olur. Abi gitti. Bunu. Yani zıplayalım.
Hadi gözlüğümü büyüt. Acaba en son büyüdüğümde gözlüğüm ne kadar kalacak? Böyle yanımda minicik mi kalacak? Mesela bu abinin gözlüğü büyümüş. Abi kafanın içinde kayboluyorum. Gövden yok. Ha, abinin Spider-Man. Abi Spider-Man. Spider-Man. Dur, buraya bakmayacağız. Spider-Man. Spider-Man. Hop, örümcek adam. <coughs> Örümcek adamsın sen. Neyse. Gelişelim. Geliş geliş geliş. Şöyle böyle bir taktik. Hadi bakalım. Çat. Bitti. Ama kapasitemiz 800. Ben böyle otakılıkırla kasarım. Ve sel. Oo, bayağı paramız oldu. Bir sefer daha doldurup gidip iki kitap alacağım. Abi senin kafan ne kadar büyük. Yiyor iki kitabı, iki kitabı yiyor. Bırak lan iki kitabı. Çıkar lan çenenin içinden iki kitap. Birazdan benim de çenemin içine girecek çünkü öpüşüyorum şu anda. Çünkü öpüşüyorum iki kitapta derken çantamız doldu. Şimdi o harbi yükseğe zıplıyoruz. Bu adam direkt öpüşüyor. Bir tane bastığında buradan direkt zıplayamadım. Ne yapacağım ben? Buraya zıpladım. Buraya zıpladım. Buraya zıplamışım. En son buraya zıplayamıyordum. Hala zıplayamıyorum ama. Niye? Hayır. Ha. Aldım. Yeni kitap pembe. Oo, 75 75 veriyor. Güzel veriyor bu da. Sattım. Oldu bayağı bir paramız. Çekil küçük enişte. Kafan zaten küçük. Değilmiş. İkinizin de kafası küçük. Ha, bunun küçük. Bakarız. Zaten sana diyordum. Sana demiyorum, bana bakma.
Neyse, şuradan güçlendirelim. Şimdi kafamı o kadar yapıp ben bir şu kapasiteyi doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet, auto clicker'a bırakmıştım ve dolmuş. Yani oh, güzel güzel. Hadi bakalım. Ya yeter. Ben buraya zıplamak istiyorum. Bak, oyunun girişi de böyle. Böyle böyle giriş mi olur? Ve minicik bitireceğim videoyu. Videoyu minicik bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kez like sayısını koyacağım yine. 5 like gelirse bu videoya bu serinin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.